Merhabalar arkadaşlar. Bugün PowerPoint sunularımızda slayt numarası ekleme ve toplam slayt numarası ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için birkaç tane yeni slide ekleyelim. beş tane ekledik. Şu anda mevcut slide numaralarımız yok. Eklemek için buradan görünüme gelip görünümden asıl slide kısmını seçeceğiz. Buradan asıl slide bir numara olan asıl slide, buraya yapılan bütün işlemler tüm slaytlara uygulanır. Buradan slide numaramızı eklemek için ekle deyip metin kutusu seçip buraya yanlış çıktı. Ekle dedikten sonra metin kutusuna tıklayıp buraya bir metin kutusu seçiyoruz. Sonrasında tekrar yine ekleye gelip eklenin içerisindeki metin şablonundan sayfa numarası ekleye tıklıyoruz ve slash kaç adet slaytımız var? beş adet yaptığımızda tam burada görünmesini istiyorsak ya da şöyle sağa da çekebiliriz. Slide numarasını ve toplam slide numarasını işlemiş olacak. Tekrar buradan görünüme gelip normal dediğimizde başlangıca geçiyoruz ve burada slide numarasını birden başlatıp birden beşe kadar toplam slaytlar eklemiş olacak. Bu elle yapılan bir şey. Burada tekrar slide eklediğimizde ya da sildiğimizde diyelim şu an yedi tane yaptık, ekledik. yedi tane oldu ama toplam slide sayısı yine aynı. Bunu tekrar bizim gidip değiştirmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde asıl slide deyip asıl slide seçeneğine gelip buradan burayı yedi yaptığımızda doğru olmuş olacak. Bu şekilde slayt numarası ekleme ve toplam slayt numarasını ekleme işlemini yapabiliriz. Sorularınız varsa yorumlardan bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.